Kamyonum Dergisi olarak fuarımıza son hız devam ediyoruz. Yükcebinde standını ziyaret ettik. Benim oldukça ilgimi çekti. Açıkçası şoför arkadaşlarımızın ve yine fabrikaların vesaire de çok ilgisini çekeceğini düşündüğüm bir uygulamadan bahsedeceğim size. Kurucu ortaklarından Onur Yiğit'le beraberiz. Merhabalar tekrardan. Önce Yük Cebinde'yi tanıyalım. Ee, ne zaman e, kuruldunuz? Nasıl bir yapılanmanız var?
Yükcebinde ilk olarak fikir aşaması iki bin on beş yılında aklıma gelen bir projeydi. Yaklaşık bir yıl bir çalışması oldu. iki bin on altıda aktif hale geldi ve son beş yıldan beri de lojistik sektöründe faaliyet göstermekteyiz.
Hı hı. Aslında baktığımız zaman sektörün e, nasıl diyeyim size vazgeçilmez taşlarından, oyuncularından birisi e, olarak devam.
Lojistik hayattır zaten. Lojistik olmadan da hayat olmuyor.
Aynen öyle. Şu an nasıl ki siz her sabah gidiyorsunuz, işte e, panolardan işleri takip ediyorsunuz. Artık böyle panolardan iş takip etmek, ay işte bu kadar komisyon, şu kadar şey, benden fazla para alındı, param alınmadı, paramı alamadım gibi dertler bitiyor Yük Cebinde'yle.
Onların hepsi bitiyor. Evet.
Nasıl bir hizmet veriyor Yükcebinde bizlere?
Nakliyecim ne yapıyor? Yük bulabilmek için gittiği bir ile, hele bir de yabancısıysa direkt ister istemez orada kamyon garajlarına gidiyor veya nakliye ofislerine gidiyor. Onları tek tek sizin biraz önce bahsettiğiniz gibi tek tek ziyaret ediyor. Hepsiyle anlaşmaya çalışıyor. Artı orada ödeme en büyük problem, bir güvenilirlik e, eksikliği doğuyor. Haliyle bu e, bazen bir yük bulması günler, hatta haftalar bile alabiliyor.
Hı hı.
Yani normalde bir e, nakliyeci bir ay içerisinde ortalama sekiz ila on beş yük e, sevkiyat yapabilir. Ama bu gecikmelerden ötürü bu fazla sayıyı aşamıyor. E, bu vesileyle nakliyeci hatta direksiyonun başındayken bile uygulamasını açıp bulunduğu lokasyondan hangi yükler var, nerelere gidiyor, fiyatı nedir, tonajı nedir, ödemesi nasıldır, bütün bilgileri alabiliyor.
Açıyoruz uygulamamızı. Hı hı.
Buradan da başvurusunu yapıyor.
Buradan hoşuna gitti. Tamam, ben bunu alacağım dedi.
Evet. Tamam.
Başvurdu.
Hı hı. Bu başvuru direkt e, yükün sahibine, yani yük veren firmaya gidiyor.
Hı hı.
Yük veren firma da burada nakliyeciyi inceleyebiliyor evraklarını. İşte ehliyet, ruhsat, K bir, psikoteknik, artı bundan önce taşıdığı yüklerden aldığı puanlar.
Hı hı. Puanlama da var. Bu da çok önemli.
Tabii puanlama da var.
Ama tek taraflı puanlama yok bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Tek taraflı yok. Hayır, yük veren içinde de puanlama var.
Aynen. Daha sonra onayladıktan sonra
Onayladıktan sonra direkt nakliyeciye yük başvurunuz onaylanmıştır mesajı gidiyor ve yükleme noktası e, konum olarak e, telefonuna ulaşıyor.
hı hı.
Yükleme adresi budur diyor. Yani o durumda ne yapıyor? E, nakliyeci yükleyeceği yeri biliyor. Yükleyeceği gideceği yeri biliyor. E, ne kadar tonaj e, çekeceğini biliyor.
Fiyatını biliyor ve ödemesinin nasıl olduğunu, olduğunu da biliyor.
Hiç soru işareti yok.
Karşı taraf olarak da yük veren de gelecek kişinin adını soyadını biliyor, şoförün resmini biliyor, aracın e, şeklini biliyor. E, yani ikisi yan yana geldiği zaman tek konuşacakları şey merhaba merhaba. Onun haricinde başka bir soru kalmıyor.
Süper. Peki ödemeyi nasıl alıyor nakliyecimiz? Şimdi taşımayı yapacak. Tamam, güzel bir iş bağladık buradan.
Hı hı. Evet.
Gittik. Nasıl ödemeyi alıyoruz?
Biz de yük cebinde olarak, yönetim olarak toplandık ve şöyle bu şekilde bir karar aldık. Ee, bu en büyük problemi ortadan kaldırabilmek için artık yük cebinde, yüklemede nav- navlunu peşin olarak ödüyoruz biz.
Süper bir şey.
Evet.
Yani aslında o kadar önemli bir uygulama ki biz de şehir dışı seyahatlerimizde benim çokça biliyorsunuz kamyon şoförü, tır şoförü arkadaşlarım var. Onlarla çekimler yaptık. Ne zaman gitsek biliyoruz ki bir şehre gidiyorlar. Boşaltıyorlar yükünü, zaten nasıl aldıkları ve boşalttıkları da işte sırada bekliyorlar, bekletiliyorlar vesaire. Boşaltıyorlar ama yük bulamıyorlar. Orada dediğiniz gibi iki gün, üç gün iş bulmak için bekliyorlar.
Evet.
Belki de bulamıyorlar. İşte düşük ücretli işlere e, yine de alıp dönmek zorunda kalıyorlar ama burada öyle bir sorun yok.
Hı hı.
Ayrıca trink para cebinize yatıyor ve sizin hiç kimseyle hiçbir şekilde muhatap olmamanıza da gerek kalmıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Gerek kalmıyor. Bir de sizden şu ricam var. Uygulamamız haricinde bunun artık halk olarak da bilinmesini istiyoruz. Bu yük taşıyan nakliyecilerin, şoförlerin artık bir bir değeri olması gerektiğini ve bunların önemi olması gerektiğini ve gerçekten onlar eline eteğini çektiği zaman her şeyin, hatta hayatın durduğunu bilmesini, artık dikkat edilmesi gerektiğini rica ediyoruz. Diğer Avrupa ülkelerinde gördük.
Kesinlikle öyle.
Şoförsüzlükten dolayı oysa adamların maddi gücü yerinde, mazotları vesaire yerinde ama nedir? Şoför bulamıyorlar ve hayat duruyor. Ki gerçekten bu sektör bu kadar önemli. Ondan dolayı da özellikle en azından yollarda gördüğünüz nakliyecileri, tırcıları gördüğünüz zaman lütfen siz de gereken ilgi alakayı gösterirseniz memnun oluruz.
Aynen öyle. Ee, son olarak şöyle gösteriyorum yük cebindeyi.
Hı hı.
Herhangi bir ücret tahsil ediyor musunuz üyelikte, kaydolurken vesaire?
Hayır, uygulamada ücretsizdir.
Bu konuda da aklınızda hiçbir şey kalmasın.
Ücretsizdir.
Ücretsiz bir şekilde üye oluyorsunuz. Sonra yükünüzü buluyorsunuz. Paranız geliyor, yatıyor, yükünüzü taşıyorsunuz. Hiçbir sorun olmadan bütün işlemi hallediyorsunuz.
Evet. Aynen öyle.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
İlginiz için ben de teşekkür ederim size.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ee, umarım lojistik sektörünün önemi ülkemize daha da bilinir ve değeri verilir.
İnşallah çok önemli bir konuya değindiniz.
Peki.
Ben de katılımınız için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.